Nerede ve Nasıl adlı YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere hızlı trenden bahsedeceğim. Trenimizin ismi bu. Super Express YK-21802. 3 parçadan oluşuyor trenimiz arkadaşlar. Bu arada bu orta kısmı. Treni asıl hareket ettiren şu beyaz lastikleri gördüğünüz yer. Üstünden de pillerini takıyorsunuz. Tabi sizin alacağınız hızlı tren modeline göre farklı numara pil. Mesela benimki 2A ile çalışıyor. Sizinki 3A ile de çalışabilir. Başka bir şeyle de çalışabilir. Trenimizin gördüğünüz gibi ortalarında mıknatıslı yerleri var arkadaşlar. Yapışıyor birbirlerine. Bu da trenimizin diğer kısmı. Şimdi kısacası şöyle nasıl oluyor göstereyim. Çıt diye ses geldi gördüğünüz gibi. Ve sonra sağa sola dönerken bu şekilde hareket etmesini sağlıyor. Yine aynı şekilde diğer tarafa da takıyorum sizler için. Bakın gördüğünüz gibi oynar başlık. Tek yapmanız gereken yan yana getirmek ve takmak. Şimdi ben sizlere bunların kurulumunu yapacağım. Trenimiz şöyle piramit merdiven diyeyim. Şöyle küçük rayları birbirine bağlayan diğer sistem. Bir de şöyle küçük beyaz bir çubuğumuz var ya, onu şöyle göstereyim. Şu yüksek merdivenin üstüne geliyor. Arada kalıyor. Bu sayede bu böyle aşağı yukarı tren geçtiği zaman hareket etmesini sağlıyor. Tren alırken bence dikkat etmeniz gereken şeylerden biri de arkadaşlar, bu siyah şeyler ne kadar çok olursa tren yolu o kadar çok eğlenceli oluyor. Bunların böyle esnek olanları var. Ben şimdi bunu yapmayacağım çünkü benimki esnek değil. Şöyle küçük bir harekette kırılıyor. Yani çocuk üstüne düşse otursa hemen çat diye kırılıyor. Tren alırken bunların esnek olmasına dikkat edin eğer çocuğunuz biraz enerjikse. Bazen gördüğünüz gibi şöyle dalgalı olabiliyor. Eğimli, yani şöyle rampa gibi aşağı yukarı inip çıkabiliyor arkadaşlar. Bu da diğer malzemesi. Şöyle uzağa koyup gösterebilirim belki gördüğünüz gibi. Bunları şimdi ben bir kurup sizlere devamını göstereceğim. Şimdi bağlantı noktalarından bahsedeyim arkadaşlar. Şu beyazları zaten gördüğünüz gibi burada klips noktaları var. Bunları böyle bastırınca tık diye oturuyor. Şu küçükleri de yine aynı şekilde trenin altında gördüğünüz gibi kare kare yerler var. Bunları oraya koyuyorsunuz. Tam da zaten yerine geliyor. Şöyle bastırınca tık tık diye ses gelecek. Şunu tam oturtamadım. Gördüğünüz gibi duydunuz. Şimdi bunda sıra. Bu da böyle tık diye oturuyor her ikisi. Tren rayımızı bu şekilde oturtuyoruz. Şimdi sizlere dikkat etmeniz gereken diğer bir hususu göstereceğim. Burada şöyle bir parça bir tren var. İki parçadan oluşuyor yapışık bir şekilde. Bunun hani trenin orta merkeze girmesini istiyorsanız şu çubuğu duvara yanaştırıyorsunuz. Bu sayede tren böyle gelip içeriye giriyor. Ama eğer düz gitmesini istiyorsanız arkadaşlar onu da şöyle çekmenizi sağlayan bir çubuk var. Bakın çubuğu böyle açtığım zaman tren bu şekilde gelip düz devam edecek. Şimdi bir diğer nokta, şöyle bir parçamız var. Bakın gördüğünüz gibi şöyle dalgalı. Şöyle olan, yani U harfi gibi olan yeri buraya takacaksınız öncelikle. Gördüğünüz gibi U harfi gibi olan yeri oraya taktım. Bir de ben size demiştim ya, bakın bu çabuk kırılıyor. Benim kızım kırdı mesela. Yapıştırdım böyle. Gayet de güzel sağlam oldu. Şimdi trene gelince, şu yüksek merdivenlere gelince bunları şu beyaz şeyin üstüne takıyorsunuz. Bu küçüklerde direkt kendisine takıyorduk ya. Bunu da şöyle göstereyim. Altındaki kareleri yine buraya böyle tık diye oturtuyorsunuz arkadaşlar. Bitmiş halini de yine göstereceğim. Gördüğünüz gibi ağaçlarımız var. Ağaçlarımızı taktık. Onun dışında şöyle kırmızı ışığımız var. Bir de şöyle evimiz var. Hatta evimizin garaj kapısı açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle kapanıyor. İstasyon diye geçiyor, tren istasyonu. Burada insanlar bekliyor diye oyun oynuyoruz kızımla.
Evet, gördüğünüz gibi trenimizin kurulumunu bitirdik arkadaşlar. Bir de böyle bir kumandası var. Altında şöyle bir yapışkan var. Sanırım bunu bir yere yapıştırıyor musunuz, ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Genelde biz bu ileri geriyi kullanıyoruz. Bir tane burada açma kapama düğmesi var. Bir de hemen trenimizin pillerinin takılı olduğu yerde şöyle bir düğmesi var. Klimaya benzetmişler. Ona basıyorsunuz, çalışıyor. Bir de şu mıknatıslı yapıştırdıklarımdan trenin ön kısmında sürekli hareket ettikçe yanan bir ses sistemi var. Hem mavi ışık yanıyor hem de cuf cuf diye ses çıkarıyor. Onu birazdan gösteririm. Düt düt diye pardon. Son olarak da şöyle aksesuarları var. Işığa benzeyen gördüğünüz gibi. İşte makas değiştirme işaretinin olduğu yer, şöyle ağaçlar, dediğim gibi şöyle açılıp kapanan garaj kapısının olduğu bir tren istasyonu. Görseli bu şekilde arkadaşlar. Şu ağacımızı düzeltelim. Şimdi size bir tur göstereyim. Şöyle yukarıya basayım ya da aşağı. Mesela şimdi de şöyle rayı kapatıyorum. İçine dönsün. Buradan da rayı kapattım. 360 derece şimdi dönecek. Bazen böyle çekmeyebiliyor. Kumandayı yakından getirmeniz lazım. Çocuklarla oynamak için bence güzel bir eğlence ama tabii bu siyah tren yolu ne kadar büyük olursa o kadar eğlenceli olur arkadaşlar. Umarım bu tren tanıtım videomuz faydalı olmuştur. Şöyle parça parça çıkıyor. Trenimizin adı YK-21802 hızlı, yüksek hızlı tren. High speed train diye geçiyor. Şöyle çıkarabilirsiniz. Hepsi bu kadar. Emeğe saygı için videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.